Bugün sabah sekizde kalktık ve bayiden sıfır araç almaya gidiyoruz. Hangi aracı alacağımız konusunda kafamız çok karışıkken son zamanlarda adından çokça bahsettiren Rafale mi yoksa Renault Duster mı derken fiyat performansıyla dikkatimi çeken araç Renault Austral oldu. Fiyatı demişken aklınıza çok ucuz olduğu falan da gelmesin arkadaşlar. Almaya karar verip bayiden çıkartmış olduğumuz bu aracın fiyatı tamı tamına bir milyon dokuz yüz elli bin T L. Biz bu aracın en dolu paketini, yani Alpine paketini tercih ettik. Bu pakette cam tavan, elektrikli koltuklar ve birçok sürüş asistanı bulunuyor. Jelatinlerini koparmadan önce araca benzin doldurmamız gerekiyor. Çünkü neredeyse araçta hiç benzin yok arkadaşlar. Fulleme işini de tamamladığımıza göre şimdi gelin bakalım Austral nasıl bir performansı var. Start stop'u kapattım. Yol yardım asistanlarını da şuradan kapatıyoruz arkadaşlar. Sport modu aldıktan sonra şu şekilde hızlanmasını izleyebilirsiniz. Bu araçta bir üç mild hibrit yüz altmış beygirlik bir motor bulunuyor. Performansı gerçekten tatmin edici. Kendinize iyi bakmayı, takipte kalmayı unutmayın.